Merhaba, bugünkü programın başlığı Küresel altmış sekiz ve tarihe sorular. Önceki programlarda da belirttiğim gibi bir ülkede altmış sekiz hareketinin başarısı aradan diyelim yirmi beş otuz yıl geçtikten sonra toplumsal kültürün ne oranda etkileyebildiğine bakılarak ölçülür. Bu anlamda mesela Batı Almanya altmış sekizi toplumsal kültürü ciddi bir şekilde değiştirdiği için ya da değişimin yolunu açtığı için diyelim, e, önemli, dünya çapında önemli altmış sekizlerden bir tanesidir. Belki de bana sorarsanız en önemlisidir. Şimdi e, Batı Almanya'da altmış sekiz hareketi ülkenin yakın tarihiyle hesaplaşarak bunu sağladı. Yakın tarihiyle hesaplaşmak demek en başta Nazi geçmişle hesaplaşmak demektir. Ee, yine daha önce de belirtmiştim. Hani, e, bu kolay olmadı. Mesela şöyle bir görüş egemendi o dönemde. Ee, özellikle işte yetmişli yıllarda diyelim, daha sonra seksenli yıllarda azalarak sürdü. Ee, aslında Alman halkı da Nazilerin kurbanıdır. Sanki Naziler Alman halkından başka bir şey, dışarıdan gelmişler. Böyle bir şey yok. Yani Alman halkı ile Naziler büyük oranda beraber hareket ettiler. Evet, Nazilerin baskısı vardı, terörü vardı, sürgüne gitmek zorunda kalan bir sürü Alman vardı. Özellikle Alman entelektüelleri ve sanatçıları vardı. Bunlar hepsi vardı. Ama yani Alman halkının ciddi bir kesimi de Nazilerle birlikte hareket etti. Önemli bir bölüm Nazi Partisi üyesiydi. Geri kalan da en azından Nazilerle sorun yaşamadı. Şimdi Alman altmış sekizi tarihlerini sorgularken tabii eksik bıraktıkları yerler vardı. Bu da normal. Daha başlangıçta her zaman eksik olur. Bu eksik ancak zamanla görülür, zamanla tamamlanır. Mesela şimdi söyleyeceğim eksiğin tamamlanması bin dokuz yüz doksan sonrasındadır. Yani, e, Demokratik Almanya Cumhuriyeti'nin Batı Almanya'ya ya da Federal Almanya'ya katılmasından sonrasındadır. O da şudur. Nasıl oldu da bin dokuz yüz otuz üç öncesinde, bin dokuz yüz otuz üç Nazilerin iktidara geldiği yıldır. bin dokuz yüz otuz üç öncesinde Almanya Komünist Partisi, Ulusal Sosyalist İşçi Partisi, Almancasıyla N S D A P ya da Nazi Partisi ile işbirliği yaptı. Şimdi dünyanın başka bir ülkesinde böyle bir şey göremezsiniz. En azından ben bilmiyorum. Yani Komünist Partisi ile Nazi Partisi işbirliği yapıyorlar. Ve böyle yani az bir işbirliği de değil. Önce şunu belirtmek gerek. O dönemin Almanya Komünist Partisi, Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nden sonra dünyanın ikinci güçlü Komünist Partisi'dir. Yani öyle birkaç bin üyesi olan işte küçük bir parti değil. Önemli bir parti. E üstelik bin dokuz yüz on sekiz on dokuz başarısız devrimini yaşamış.
Yani böyle bir parti. E, arkasından işte Marx, <clears throat> Marx, Engels, August Bebel, Karl Kautsky vesaire gibi e, uluslararası sosyalist harekette bayağı ünlü teorisyenler yetiştirmiş bir parti. Böyle bir parti e, bin dokuz yüz otuz öncesinde, bin dokuz yüz otuz öncesinde, otuz birde hatta otuz ikide de denebilir, e, Nazi Partisi ile işbirliği yapıyor. Bu işbirliğinin iki örneğini vereyim size. Birincisi Alman Reichstag'da. Reichstag bizdeki işte Büyük Millet Meclisi gibi bir yerdir. bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz yasama döneminde yüz iki tane verilmiş önerge var. Bu yüz iki önergeden doksan dört tanesinde Almanya Komünist Partisi milletvekilleriyle K P D o zaman mecliste, Nazi Partisi de mecliste, sadece sekiz tanesinde farklı tutum alıyorlar. Geriye kalan doksan dört tanesinde, yani önergelerin yüzde doksanında orta, ortak tavır takınıyorlar. E bu yoğun bir işbirliği demek. Değil mi? Açık olarak böyle. Bu yoğun bir işbirliği. En azından yani ülkenin Reichstag'ında iki taraf, iki partinin de milletvekilleri var. Bu iki partinin milletvekilleri önergelerin yüzde doksanında ortak tavır takınıyorlar. İkincisi belki daha da açıklayıcı bir örnek. Ee, Nazi Partisi'nin daha sonra propaganda bakanı olacak olan Joseph, Joseph Goebbels vardır. Joseph Goebbels ise yine Reichstag'da milletvekili olan, daha sonra Demokratik Almanya Cumhuriyeti'nde iktidar partisi olan S E D'nin, Almanya Sosyalist Birlik Partisi'nin ikinci genel sekreteri olacak olan Walter Ulbricht'in yaptığı ortak panel var. Zaten bu iki parti birbirlerine panellerine genellikle konuşmacı gönderiyorlar. E bu kadar yoğun işbirliği yapıyorsan doğaldır ki yani şeyler hani ortak panelde düzenlersin. Orada Ulbricht'in yaptığı bir belirleme var. Aslında tabii bu Almanya Komünist Partisi'nin belirlemesi. Belirleme şu, Nazilere söylüyor bunu. Siz aslında antikapitalistsiniz. Ama bunun farkında değilsiniz. Aramızdaki fark şudur. Siz sadece Yahudi burjuvazisine karşısınız. Biz bütün burjuvaziye karşıyız. Sizin yaptığınız sınırlı bir antikapitalizmdir. Bizim yaptığımız genel antikapitalizmdir. Vaziyet bu. Tabii bin dokuz yüz otuz üçte Naziler iktidara geldikten sonra Komünist Partisi üyeleri dünyanın kaç bucak olduğunu görüyorlar.
Ee, gene tabii şeyi belirtmek lazım. Mesela Berlin'deki S A'ların, S A'lar bunların Nazilerin hücum güçleridir. Yani militan sokak kavgalarına giren, sokak savaşlarına giren güçleridir. yüzde elli beşi eski Komünist Partisi üyesidir. Bunları ben e, daha önce de size göstermiş olduğum altmış sekizden Ne Kaldı kitabında Alman ve özellikle Almanya altmış sekizini incelerken ifade etmiştim. Şimdi tabii başlangıçta diyelim altmış sekiz Almanya altmış sekiz hareketinde bu yeterince sorulabilen bir soru değildi. Yani dediğim gibi yani yenidir. Ondan dolayı sorulamamış, yeterince sorulamamış olabilir. Şimdi hani hep şöyle bir belirleme yapılır. Denir ki e, Almanya Komünist Partisi zamanın sosyal demokratlarını asıl düşman olarak gördüğü için, hatta onları sosyal faşist olarak nitelendirdiği için, Nazileri görmediği için aslında Nazilere iktidar yolunu açmıştır bu hatasıyla. Ve bu hatada işte üçüncü Enternasyonel'e, Stalin'e filan bağlanır. Bu doğru değil. Şu anlamda doğru değil. Şimdi bir, Almanya Komünist Partisi ufak tefek bir parti değil. Dünyanın ikinci büyük komünist partisi. Üstelik de Almanya'da bir görüş getirdiği zaman e, bunun ciddiye alınması gerekir. Bunu herkes ciddiye alır. E, gayet normal bu da öyle olması. E, ikincisi, yani Almanya Komünist Partisi böyle bir belirleme yapıyor ama bu belirlemeyi durup dururken yapmıyor. Ya da üçüncü Enternasyonel'in etkisiyle yapmıyor. Nazilerle ileri bir işbirliğinin sonucu olarak yapıyor. Şimdi Almanya Komünist Partisi Nazileri baş düşman olarak görse e, o zaman şunu sorması gerekir. O zaman biz bunlara niye bu kadar işbirliği yaptık? E düşünün işte bakın yirmi dokuz otuz Reichstag'da yasama dönemi yüz iki önergenin sadece sekizinde farklı davranıyor bu iki parti birbirinden. Yani önergelerin yüzde doksanında ortak destekleri var. Yoğun bir işbirliği var. Yani demin de anlattığım gibi bunun da sebebi Almanya Komünist Partisi e, şeyleri Nazi Partisi'ni sınırlı antikapitalist görüyor. Siz sadece Yahudi burjuvasına karşısınız, biz hepsine karşıyız. Peki bu alışkanlığı o dönem gelen bu büyük hatanın, sonra düzeltilen bu büyük hatanın bugüne uzantıları var mıdır? Yani o hata geçmişte kaldı. Bitti, tamam, hatayı herkes yapar. Bazen de vahim hata yapılır. Olabilir. Böyle bir şey diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bunu şundan diyemiyoruz. Tabii şimdi Almanya'da Nazi adını taşıyan bir parti yok. Ama aşırı sağ güçler var. Mesela bir tanesi A F D, Alternative für Deutschland, yani Almanya için Alternatif Partisi.
Bir de Sol Parti var. Daha önceki P D S'in devamı, yani Demokratik Sosyalizm Partisi'nin devamı olan Sol Parti var. Sol Parti oy kaybettiği zaman bu oyların büyük oranda gittiği yer A F D'dir. Şimdi bu nasıl iş diye sorabilirsiniz. Yani seçmeni Sol Parti'ye kızabilir. Şu veya bu politikasını yanlış görebilir. Tamam, olabilir. E niye A F D'ye gidiyorsun? Yani başka tavır alma yolları var. Mesela oy kullanmazsın. Mesela S P D'ye oy verirsin. Mesela Yeşillere oy verirsin. Mesela hadi en kötüsü gitti Hristiyan Demokratlara oy verirsin. Niye A F D'ye oy veriyorsun? Yani A F D'ye ciddi bir oy kayması görülüyor. Özellikle eski Demokratik Almanya Cumhuriyeti şeylerinde, eyaletlerinde. Beş eyalette. Daha önceki programda belirtmiştim. Eski Demokratik Almanya Cumhuriyeti yanlış bir antifaşizm politikasıyla aslında ülkede faşizmi kültürel olarak ortadan kaldırmamış, kaldırmamış, bunu değişik şekillerde devam ettirmiştir. Önceki programa bir bakıverin, tekrar etmeyeyim. Şundan dolayı oluyor bu olay. Şimdi Sol Parti ile A F D görünürde, görünürde benzer şeyleri savunuyorlar. Şimdi Sol Parti'nin hepsi değil ama en azından bir bölümü e, Almanya'nın Ukrayna'ya silah vermesine karşı. Bir bölümü ortada bir tavır takınıyor. Bu da partide bunalıma yol açıyor. Neyse, bu başka bir konudur. A F D de karşı. Ama karşı olma nedenleri farklı. Biri diyor ki biz savaşa karşıyız. Onun için savaşı uzatıyor. Silah vererek savaşı uzatıyorsunuz. İşte iki yıldır silah veriliyor Ukrayna'ya. Yani ne oldu? Değişen bir şey yok. Savaşı uzatıyorsunuz bu politikanızla. A F D ise diyor ki Ukrayna A B D'nin Rusya'ya karşı desteklediği bir şeydir, ne derler, savaş atıdır. Onları desteklemek Almanya'nın çıkarına değildir. A B D'nin kuyruğuna takılmayalım, biz yanlış yapıyoruz. Yani ikisi de karşı ama ikisi farklı nedenlerle karşı. Biri diyor ki biz Almanya olarak ayrı bir politika izlemeliyiz, A B D'nin yanında yer almamalıyız. Bizim çıkarımız oraya silah vermek değildir. Niye biz Almanya'nın yanında yer alıyoruz? Şey, Ukrayna'nın ya da A B D'nin yanında yer alıyoruz. Gerek yok. Bir başka özellik. İkisi de mesela Almanya'da artan yoksulluğa karşı tavır alıyor her iki partide. Sol Parti solun gereği olarak artan yoksulluğa karşı tavır alıyor. A F D ise Almanların yoksulluğuna karşı tavır alıyor. Göçmenler mi, onları boş ver.
Yani böyle bir şey var, tavır alma var. E, bu da zaten iki parti arasında oy kaymalarına neden oluyor. Yani bazen A F D'den sol partiye oy geliyor ama genellikle sol parti <laughs> A F D'ye oy gidiyor. Yani başka ülkelerde bunları görmek biraz zordur. Biraz zordur diyorum çünkü mesela Fransa'da da aynı şeyi görüyoruz. Fransız Komünist Partisi eskiden ülkede büyük bir partiydi. Bayağı gücü vardı. Şimdi marjinal bir parti durumuna düştü. Büyük bir partiyken özellikle oy aldığı bölgeler Île-de-France denilen, yani Paris çevresindeki e, banliyölerdeki fabrikalardan, işçi mahallelerinden oy alırdı. Şimdi aynı işçi mahallelerinden Front National, yani A F D'ye göre çok daha sağda olan bir partiye oy çıkıyor. Yani Fransa'nın önceki işçi sınıfı yani büyük oranda şey yaptı, yani ırkçılara kaydı. Bunlar e, tabii Fransa için ayrı nedenler olabilir. Fransa için ayrı inceleme yapılabilir. Ancak görünen nokta şudur. Temelinde şunu söylememiz lazım. Birlikte bir takım önemli şeylere karşı olmak yetmiyor. Kendinizi biz neye taraftarız onun üzerinde formüle etmeniz gerekir. Gördük Sol Parti ile A F D önemli bazı konularda birlikteymiş gibi görünüyor ya da paralel diyelim birbirine görünüyor. Daha önce Almanya Komünist Partisi ile Nazi Partisi'nin şey olması gibi, paralel görüşlere sahip olması gibi. Eğer ana noktanızı neye karşı olduğunuz temelinde değil de neyi savunduğunuz, neyi istediğiniz temelinde formüle etmezseniz, bunu şu veya bu şekilde geri plana düşürürseniz, o zaman hiç istemediğiniz güçlerle birlikte olmak durumunda kalırsınız. Mesela o dönemden ders çıkararak diyelim Almanya solu hiçbir şekilde A F D ile veya buna benzer örgütlerle aynı gösteride yer almaz. İsterse A F D sizin taleplerinizi yüzde yüz destekliyor olsun. Hayır, kesinlikle aynı gösteriye girmez. Onlar ayrı, biz ayrıyız. Aynı yerde yer almayız der. Bu tabii geçmişten çıkarılan bir derstir. Hani görünürde yüzde yüz aynı şeyi savunuyorsunuz. Hani bu biraz şeye biraz şeye benziyor. Hani bugün Türkiye'de işte İslamcılar Hamas savunuyor. E, solda da Hamas savunanlar var. Ama şimdi ikisi <laughs> beraber bir gösteri yapabilir mi? E, yapsın isterse. Böyle bir durum e, vardır. Yani tarihe sorular konusunda Almanya tarihi bu anlamda son derece aydınlatıcı bir tarihtir. Üzerinde ayrıntılı olarak durulmasına yarar, yarar vardır. Bu tarih sadece Almanya için değil, başka ülkeler pratiği için de aydınlatıcıdır. En azından o tarihin bilinmesi gerekir. Şimdiye kadarki altmış sekiz ile ilgili programlarda da eh, bir oranda bunu anlatmaya çalıştım diyelim. İleride yani yeri geldiğinde tekrar aynı şeye doğal olarak devam edeceğiz. Yani çıkarılan ana sonuç şu: birileri ortak noktalarınızı tabii ki ihmal etmeyeceksiniz. Ama esasınız neyi savunuyorsunuz, neyi istiyorsunuz? Ön planda bu olacak. Sizin farkınız buradan gelir. Önce buna bakacaksınız. Aksi durumda Almanya Komünist Partisi'nin yaptığı gibi Nazileri saflarınıza çekmeye de pekala çalışabilirsiniz. İnsan o, yani bir parti o duruma da gelebilir. Siz de antikapitalistsiniz, biz de öyleyiz. Siz sınırlı antikapitalistsiniz, biz genel antikapitalistiz. Siz Yahudi burjuvazisine karşısınız sadece, biz genel olarak burjuvaziye karşıyız. Bu noktaya gelirsiniz. E bu da tabii işte bin dokuz yüz otuz üç ve sonrasında gördük. Ee, ne ülkeyi ne de bir partiyi hiç de iyi yerlere götürmüyor. Evet, bugünün program bu kadar. Bir dahaki programda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.